Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle üniversite için yaptığım alışverişten bahsedeceğim. Şu da şöyle kalmış. <laughs> Üniversite için yaptığım alışverişten bahsedeceğim. Bir sürü eşya aldım. Yani bir sürü derken birkaç parça şey aldım. Biraz da ıvır zıvır aldım, işte pamuk falan. Onları göstereceğim. Ee, hem indirimde siz de yakalarsanız güzel ürünler aldım. Çünkü ve çok indirimdeydi. Hepsinin fiyatlarını zaten söyleyeceğim. Aşağı, aşağıda yazarım. E, fotoğraflarını da koyarım. Beğenirseniz siz de faydalanabilirsiniz. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Ee, öncelikle Penti'den şöyle şeyler aldım. İçi böyle panduf ev botu aldım. Duruş bir garip duruyor şu an ama e, zaten hepsinin fotoğrafını koyacağım yana. Şöyle kayayım hatta. Bunu mesela bakın, bunu seksen dokuz liradan kırk liraya düşmüş. Şöyle hatta bence güzel. Ben yurtta kalacağım için böyle şeyler aldım, yani yurdun içinde de giyerim diye. Bir tane şöyle bir, hemen gösteriyorum düzünü bulabilirsem. Aa. Hı. Şöyle bir şey aldım. Ee, bu e, şey. Bunun ismi ne ya? Sabahlık. <laughs> Ya aklıma gelmedi. Şöyle kırmızı bir sabah. Nedense hep kırmızı pembe tonları aldım bu e, okul döneminde. Anlayamadım. Yine yurtta olduğum için giyerim diye. Bu da iki yüz otuz liradan doksan bir liraya düşmüş. Ya bence güzel ve dokusu da yine anlar mısınız bilmiyorum ama çok yumuşak. Daha sonra Penti'den gidelim. Bir saniye. Heh. Ee, şöyle bir pijama altı aldım. Ya dokusu o kadar rahat ki. Bilmiyorum anlar mısınız ama şöyle ve lastikli ve çok rahat arkadaşlar ya. Ve rengi de çok hoş ve iç göstermiyordu. Ee, bunu da bir saniye, hangisi ki bu? Bir bakalım hemen. Heh, şuymuş. Bu da yine yüz dokuz liradan otuz iki doksana düşmüş. Bu şöyle. Ya dediğim gibi hepsini aşağı yazacağım. Hani kaçtan düştüğünü de söylüyorum çünkü gerçekten bence çok iyi bir fiyata aldım. Şunları şöyle gözükmesin kamerada. Yani yüz dokuz liradan otuz iki doksan şok içindeyim. Ee, sonra onun bir takımı vardı. Bir de şöyle bir üst aldım. Yani bunun üstü biraz karışıktı. İki tane vardı şu renkten. Yani pijamayla uyumlu. Ama yani diğeri çok güzel değildi. E, bedeni tam hoş oturmadı falan. Ben de bunu aldım. Neyse çok uzatmadan göstereyim bunu. Arkası beyaz. Ve yine kol kumaşı da aynı o alttaki kumaştan. E, bunu da Bunu da doksan dokuz liradan otuz dört doksan sekize aldım. otuz dört lira yani bu da. yüz, bu nasıl yüz lira olur anlayamıyorum ama bilmiyorum, neyse yorum yapmayacağım. Daha sonra aynı, aynı kumaşın bir de bu rengini aldım. Bilmiyorum, ben pembe hastası <laughs> değilim aslında ama bunlar kalmıştı ve çok hoşuma gitti. Yine aynı bu. Bunu M aldım. Diğerlerini X L aldım. Hani aynen M almışım. Bu şekilde. Bunu da yüz on dokuzdan elli liraya almışım. kırk dokuz doksan beş. Hepsinin de fiyatı aslında aynı ürün ama sadece rengi değişince fiyatı farklı oluyor. Garip, birazcık bana garip geldi. Daha sonra yine aynı bunun üst takımı aynı yani. Dediğim gibi fotoğraflarını kenara koyacağım. Böyle oluyor. Bunun da kolu kumaş, yumuşak kumaştan. Bunun da fiyatı yüz otuz liradan kırk dokuz doksan sekize düşmüş. İçi de böyle bu arada, içini merak ediyorsunuz. Ee, aslında iç göstermiyor yani. Kumaş ince. Hem ince hem kalın gibi rahat. Ama iç göstermiyor. Daha sonra bir sürü fişim vardı aslında ama neyse. Ee, şöyle bir basic siyah kot aldım, dar. Bunu nereden aldım? Ee, şey, Antalya'da yaşayanlar bilir, Işıklar var. Işıklarda böyle bir yol boyu e, butikler, mağazalar, işte Ambar, Modaline, Addax, Gratis, Kozmetika falan böyle bir yol var. Alışveriş şey gibi. Oradan aldım bunu ve çok uygun aldım. Yani elli beş doksana aldım arkadaşlar siyah kotu. Ve böyle esniyor ve çok da rahat ve güzel. Dar paça, şey, yüksek bel. Yine fotoğraflarını koyuyor olurum. Ya bence uyguna geldi çünkü bir gün önce depoya gittim yine alışveriş yapmaya. Bilmiyorum, oradakiler bana pahalı geldi. Bence de pahalı çünkü. Ya sivitler falan ama hani hem evde vardı hem de çok sivit almadım zaten. Sonra böyle bir eşofman aldım. Eşofman altı. Böyle cepleri var. Beli lastikli, burası lastikli. Bunu da S beden aldım. Rengi bu şekilde. Ee, bunu da bunu da Modaline'dan aldım. Yine ışıklardaki o yoldan. Ee, bunu da elli liraya almışım. Ya dediğim gibi hani eğer üniversiteye Antalya'ya geliyorsanız oraya mutlaka gidersiniz. Çok uygun oluyor fiyatlar alışveriş merkezindeki e, fiyatlara göre. Ve her şey oluyor yani. Crop da oluyor, sivit de oluyor, pantolon da oluyor, tight da oluyor. Hatta tight da aldım. Tight'tan devam edelim.
O çok uzun süredir bir tayt arıyorum ama böyle fışır fışır eden o kumaşı sevmiyorum ben taytta. Yani o sporcu taytları galiba onları spor yaparken giyiyorlar ama ben çok sevmiyorum. O yüzden şöyle bir kumaş aldım, göstereyim. Yani anlar mısınız? Kumaş böyle çok rahat. Ee, ama çok da böyle şey duruyor. Yani topluyor sizi. Böyle bir tayt. Yine ayakları böyle. Yine şey oluyor. Bunu da bunu da ambardan almışım. S B'den aldım. Bunu da otuz dokuz doksana almışım yani. Gerçekten çok güzel duruyor üstte. Fotoğrafını koyarım. Sonra devam edelim. Bir saniye, fiyatını bulmaya çalışıyorum. Ha, tamam. Sonra fiyatını bulamadığım bir şekilde. Şu an fişini bulamadım ama alta yazarım. Böyle bir eşofman aldım. Aşırı kalın bu arada içi. Ee, o şey, şu gri de kalındı. İçini göstermeyi unutmuşum. Biraz daha yakından göstereyim. Aynen, içi böyle. Bunun da içi aynı şekilde çok kalın ve burası da kalın. Ee, ve ya kumaş tamamıyla kış eşofmanı. Yine şeyleri var. Ve bunun bir de takımı var. Bu şekilde kısa kollu crop. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu belime tam oturdu. Aslında bu L beden aldım yanlış hatırlamıyorsam, bir bakayım. Evet, L beden almışım. Ee, kolları, çünkü ben bunun içine hani böyle giyemem, burada da çok soğuk olur. Çünkü içi de hani aynı bu, bu şekilde yumuşak. İçine de uzun kollu dar bir e, bluz giyerek kullanırım, güzel olur diye. Hani hem L aldım, bu yanlarından da kolları açık oluyor, hem daha rahat olur diye. Ve beli tam oldu. Onu denersiniz, her bedeni var. Bu işte iki takım aldım bu şekilde. Tatlıydı. Daha sonra bunun fiyatları daha demin elimdeydi video başlamadan önce. Nereye koymuş olabilirim ki? Neyse, dediğim gibi alta yazacağım. Bir tane buldum ama kırk beş lira. Bilmiyorum doğru mu? Bir tane böyle bir şey aldım, gömlekimsi. Hani bu e, oduncu gömlekleri oluyor ya, hani taytın üstüne falan giyiyorlar, bilirsiniz yani. Ondan aldım. Bu da kumaşı tekrar yakından göstereyim. Böyle beyaz, ya beyaz değil krem de bilmiyorum ne gösteriyor kamerada. Biraz beyazımsı gösteriyor. Yine bu da çok rahattı. Şöyle cepleri var iki tane. Burada da. Bunu da yine bulamadım. otuz altı almışım ama.
E, fiyatını aşağı yazarım şu köşeye. Bir de böyle bir kot ceket aldım. Oversize, upuzun. Şöyle. Asla düzgün gösteremiyorum bunları. Bunu da aşağı şu kenara yazarım fiyatını. Bunu da annem hediye olarak almış doğum günümde. Ben hep böyle uzun bir şey istiyordum ve çok rahat. Bunu kullanıyorum bayağıdır. Şunları itelim. Kıyafet olarak bunları aldım. Ya daha başka bir şey almadım yani. Zaten evde de bir sürü kışlık vardı. Mont falan da benim zaten geçen seneden almıştım. O yüzden bunları aldım şimdilik. İhtiyaç olarak. Ya pantolonum falan yoktu. Şimdi de şey, şöyle bir tane BİM alışverişim var. Hepsinin fişi burada yine. Ee, bir tane aseton aldım. Bunu bilirsiniz, pompalı aseton. Ben çok seviyorum ama hem kullanışlı oluyor. Bunun fiyatı yedi elli. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur ama hani daha uyguna bulursunuz, daha ucuza bulursunuz. İşte gratis kozmetika falan indirimlerinden. Oradan da alabilirsiniz. Ee, makyaj temizleme pamuğu aldım. Ya bunlar aşırı hoşuma gidiyor benim. Çok hoşuma gidiyor yani. Hem o pamuklar, diğer pamuklar falan birazcık silerken dağılıyor, gözüme yapışıyor falan. Ee, bunun fiyatı da üç elli idi. Kulak çubuğu aldım bir tane. Herkesin bildiği. Bu da üç yirmi beşti. Kaçlı bu? iki yüzlüymüş. Ya bunları zaten her gün görüyorsunuzdur BİM'de. Bir tane şöyle bir şey aldım. İsterseniz birlikte açalım. Ya ben açığını gördüm BİM'de de. Şimdi şu, şöyle bir şey. Böyle araları şeyli. Buraya bir şeyler koyuyorsunuz yani. Böyle duruyor. Ama e, şimdi size söyleyeyim. Mesela atıyorum buraya bir şey... Aa, gösteremiyorum. Ha. Şöyle açayım. Ha. Buraya bir şey koydunuz. Buralar delikli. Yani elleriniz, ellerimi görüyorsunuz. Yani birbirine karışabilir mi? Anlayamadım. Ama çorap, iç çamaşırı falan koymak isterseniz de BİM'lerde vardı. Çekmecelisi de var hatta. Onu da yakalarsanız, ben onu bulamadım. Bizim BİM'de kalmamış. Ee, hatta on liraya aldım bunu da. Kağıt mendil aldım bir sürü. Bilmiyorum, kendimi ilkokul alışverişine gibi hissettim ama bunlardan çok kullanacağıma eminim. Neden diye sormayın. <laughs> Bundan aldım. Bu da kaçlı? iki, dört, altı, sekiz, on, onlu.
dört elli almışım. Bence gayet uygun bu arada. Bir de ıslak mendil aldım. iki yetmiş beşe. Yani okulda lazım olur arkadaşlar. Anlamadım ki ben de nasıl bir yere gideceğim. Toplamda otuz bir altmış beş. Bence gayet iyi. Kaç parça almışım? bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya otuz, hatta altı şu organizerle beraber. altı parçaya otuz bir lira. Yani gayet fazla bence tabii ki ama ortalama fiyat, yani gratisten falan almaya kalksan indirim dışında alamazsın. Ay bunlar gözüküyor böyle, bir, bir saniye aşağı koyayım hemen. Daha sonra başka bir kutuya daha çıkardım. Ee, bir tane kırk adet çöp torbası aldım. yedi doksan beşe gelmiş bu. Misteral ne ya? Şunlardan biri galiba. Ha. Tuvalet kağıdı aldım. Yani aslında ben şöyle, ben K Y K yurdunda kalacağım. Bana K Y K çıktı. Ama e, ya tuvalet kağıdına ihtiyaç var mıdır bilmiyorum. Ama ben yine de ne olur ne olmaz <laughs> kendi tuvalet kağıdımı, bireysel tuvalet kağıdımı alayım dedim. Yani yurtlarda olmaz falan filan çıkarır. Lazım olursa. Zaten ne kadardı ki? on iki ile on altı kırk vermişim. Aldım. Yani şimdi K Y K yurtlarını da hiç bilmediğim için o yüzden gerek yok yani. Ee, e, heh. Şimdi şöyle bir tane ay, böyle tüm renkler sıvı deterjan aldım. Hiç anlamıyorum. Annem seçti bunu. Bir de e, bu kadar eşya alınca indirime geldi. yirmi beş liradan on iki doksan beşe inince biz de bunu aldık. Şöyle yakın göstereyim. E, ama hani kokusu da dökmeyeyim de. <coughs> Ya kokusu güzel işte, sıvı deterjan gibi kokuyor. Yine çamaşır makinesinde var. Hani çamaşır makinesi kullanımında veriyorlar mı vermiyorlar mı yine bilmiyorum ama ben yine de yanıma aldım. Hem indirime düşmüştü. Dediğim gibi yirmi beş liradan on iki doksan beşe düştü. Ee, bir de sıvı sabun aldım. Çok güzel kokuyordu. Yine bireysel kendi sıvı sabunum olsun istedim. Bu da elli dokuz şey beş elliye düştü pardon. Saç kremi aldım. Ya Pantene'in. Zaten uzun zamandır sürekli ya Pantene ya Elidor kullanıyorum. Bunu aldım. Pardon, böyleymiş. Güçlü parlaklık saç kremi. on yedi elliye aldım. Yara bandı aldım. Getwell'in. Yani büyük ihtimal ben biraz sakarımdır. Bu da üç doksan beş.
Islak havlu sabun yazıyor ama ıslak mendilmiş. <laughs> Böyle de bir tane hani bunu o küçüğü gösterdiğimi okula giderken çantama atarım falan bir, bir şey olursa diye. Bunu da yine yurtta dolabımın içine koymalık. İşte tuvaletler ortakmış çünkü tuvaletleri falan silerim. Bu arada e, şimdi şöyle bu alışverişi evet çekiyorum. Bir tane K Y K oda turu da gelecek ve sonra K Y K'da işte getirmemeniz gerekenler, getirmeniz gerekenler videosu da gelecek. Ama bunlar hani ben gittikten sonra gelecek. Büyük ihtimal sizin de okulunuz açılmıştır. Ya pazartesi bazı üniversiteler açılıyor çünkü bizimki haftaya yirmi yedisinde açılıyor. Hani bunlar gelecek, merak etmeyin. Eğer şu an hazırlanıyorsanız da bunların hepsi gelecek. İşte ben mesela bunları götürdüm, ne kadarını kullandım, ne kadarını kullanmadım. Hepsini size anlatacağım. Bakalım. Bir gidebilirsem <laughs> umarım giderim pazartesi günü. Bunu da ısla, şey, ıslak mendilde beş doksan beş aldım. Tükenmez kalem aldım. Şu şekil. Yani daha yazıyor mu yazmıyor mu açalım birlikte. Bakmadım. Dediğim gibi aldığım gibi hani video çekeceğim diye beklettim. Aynen böyle. Beni tuzlu aldım ben de. Ya maalesef <laughs> kırtasiye alışverişim videosu gelmeyecek çünkü yapmadım. Hmm, şöyle bir set aldım. Ya set bunların hepsi işte tırnak makası, cımbız, törpü. Bunların da tırnak makası dokuz kırk beş, cımbız sekiz yetmiş beş, törpü beş kırk beş. Toplamda yüz kırk bir lira tutmuş burası da. Ee, işte dediğim gibi evde vardır tabii ki. Siz götürebilirsiniz evdekileri. Ben hani kardeşimle aynı odada kalıyorum. O yüzden hani ona bıraktım. Ben yeni aldım kendime. Bunları da geçelim. Sonra tekrar BİM'e girdim ve hani üçlü çorap aldım. Şöyle. Bu renkler yani tatlı. Ben böyle renkli çoraplar giymeyi aşırı seviyorum. Babam pek sevmesem de. Sevmese de. altı yetmiş beşe aldım. Annem gayet uygun diyor ama e, üçlü iç çamaşırı aldım. on dört doksan. Bir de bunu aldım. E, bunu zaten biliyorsunuzdur. YouTube'a hakimseniz. <laughs> Foreo değil arkadaşlar. Bunu kaça aldım biliyor musunuz? on dört doksan. otuz liradan on dört doksana düşmüş. Ne kadar işe yarar bilmiyorum. Hatta sesi geliyor mu? Sesi geliyor mu bilmiyorum. <laughs> Burada, burada da şeyi var. Şarj yası. Yani on beş liraya bulunca alayım dedim yani. Ne kaybederim ki? Çalışıyor hani. Deneyeceğiz. Bunu da konuşuruz bir yurt şeyde. Yurtta konuşuruz bunu da. Bu şekilde. Bir de bundan aldım ama bunun fiyatını göremedim. Böyle kapkalın. Yani yine tuvaletlerde falan lazım olur diye.
Lif aldım. Onu da göstereyim mi bilmiyorum. Onu da işte get, şey bana birden sipariş ettik. Sipariş ederken gördük, aldık onu da. altı lira mıydı neydi? İşte ayakkabı aldım. Burası çok dağınık da şu an. <laughs> Bütün, bütün eşyalarım salonun ortasına yayılı. Ee, oradan gördüğümü söylüyorum. Yani bu kadardı. Eğer indirimde yakalarsanız o Pent'teki indirimi kaçırmamanızı isterim. Zaten bu videoda bugün çekiyorum. Yarın yayında olur büyük ihtimalle. Ee, BİM'den A yüz bir'den bunları aldım. Daha fazla bir şey almam herhalde. Zaten dediğim gibi yurtta kalacağım. Yeri olacak mı? Dolaplar nasıl? Hepsi karışık. Ve soru işaretleriyle. <laughs> Soru işaretleriyle şey yani bekliyorum ben de. Tamamen sürpriz olacak. Size sürpriz olduğu gibi <laughs> bana da sürpriz olacak. Dediğim gibi eğer isterseniz, sürekli dediğim gibi dedim ama bu arada kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. Yani böyle eşyaları size gösterdikçe, aldıkça daha da heyecanlanıyorum. Yani ikinci sınıf olmama rağmen ilk defa üniversiteye gidecek olmanın heyecanı kapladı içimi. Bu arada ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Önceki videolarda daha güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Çok iyi geri dönüşler aldım. Beni çok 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 mutlu ettiniz. Ee, izleyen herkese, yorum yapan herkese ve Instagram'dan bana mesaj attınız. Allah'ım çok tatlısınız. Ya tanıştığım YouTube'dan vesaire şey YouTube sayesinde tanıştığım bütün insanlara da çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim. İyi ki tanıştık sizinle de. Ee, bu kadar. Yani dediğim gibi eğer isterseniz aşağı söylerseniz ben bunları valize koyarken de çekerim. Valiz hazırlama videosu da çekerim eğer ilginizi çekerse, izlemek isterseniz yorumlarda buluşuruz. O zaman beni e, aşağıda çıkan ya da yanda bilmiyorum.